Ben bir iki tane armut e, bak bak bu
Evet, şimdi ben görüş alacağım. Önce isminizi öğrenelim.
Nazım.
kadarının bu kadarının sadece bir tanesini Mustafa yedi, diğer hepsini ben yedim.
Nazım mı? Nazım ne demek biliyor musun?
Hayır.
Şiir yazan demek.
Evet.
Sen şi- şiir seviyor musun?
Biraz oturur musun lütfen? Yani böyle burası böyle dolanmaya gelmedik biz buraya.
Bilmiyorsun. Peki burayı nasıl buldun? Güzel mi?
Hı hı.
Eğlenceli mi?
Ama burada değil. Şurada.
Evet.
Evet ya, ağaçların arasında.
Şimdi oyunlar oynayacağız. Kiraz da oyun oynayacak. Kiraz da sevdi mi burayı?
Ben daha önce gelmiştim.
Ben de ve ben de çok seviyorum. Hatta eskiden çok güzel bir yardımcısı yardımlaşı ağaçlara tırmanarak kiraz toplamıştık.
Şimdi bugün de toplayacağız.
Evet, bugün de ağaçlara tırmanabileceğiz.
Ama diyorum ki siz her zaman kiraz zamanı gelmeyin. Her zaman gelin. Kışın da gelin. Kışın burası çok eğlenceli oluyor. Fırtınalar oluyor. Fırtına.
Harika.
Sever misin fırtına?
O sevmez miyiz ya?
Ben en çok zorlukları severim ve hep zor yolu, bana uygun yolu seçerim.
Zorlukları mı seviyorsun sen?
Evet, zorlukları genelde seviyorum da kolaylıkları da seviyorum ama bana uygun yolu, seç yolu seçerim hep.
Senin adın neydi?
Benim adım Mustafa. Mustafa Kerem Kara.
Mustafa, sen nasıl buldun burayı?
Ben güzel buldum burayı ama bitkiler arazisi olunca biraz garip geliyor ve hayvanlar hakkında çok fazla bilgim var. Eğer hayvan bulursam hemen türünü tanıyabiliyorum. Çok iyi yani bir yer. Bir de izci olmak için uygun yani çünkü ben de izci olmayı düşünüyorum. Burası benim için çok iyi bir başlangıç.
Ben de dinozorlar ve hayvanlar hakkında çok şey biliyorum ama dinozorlar hakkında daha çok şey biliyorum. Aslında hayvanlarda da çok şey biliyordum da. Yani dinozorlarda
Ben de atlarla ilgili.
Sen?
Ama ben büyüyünce ama ben büyüyünce dinozorları hayata mekanik bir yolla getirmeye çalışmayı düşünüyorum.
At.
Bu harika olur.
Ejderhalar buraya geliyor. Hemen saldırın.
Mutlu saldırın.
Sen de.
Evet. Herkes bir bana bakabilir mi?
Bakamayı, bakamaz. Biz dünyayı koruyoruz.
Neyden? Neyden koruyorsunuz dünyayı?
Sizlerden.
Kiraz ağacındasın.
Tamam mı?
Bilmem. Ben ejderhayım ya.
Onun anlamı huva huva huva.
Babudi.
Ben çıktım da orada da doğal doğal.
Ben geri istiyorum.
Neyi daha çok istediğini düşün. Kiraz
Ben kalmak zorunda kaldım.
Öyle kal zaten. Bak orada karşında kocaman bir dal var.
Benim
Şuraya.
Mustafa.
Bir bakar mısınız bana? Çok güzel gözüküyorsunuz.
Yerde tersimim Ya kiraz toplamaya çalışıyorum.
Bana bakar mı? Kiraz.
Yerde telsiz var, alır mısın?
Herkes bakıyor, sen bakmıyorsun.
Birazdan teyze gelir.
Üçüncü bölüme geçtik. Tepegözler görünmez oluyor.
Yani chapter üç.